Hemen bu cümleyi çevirelim. Eğer yarın hava güneşli olursa denize gideceğiz. Ne güneşli olursa? Hava. The weather. The weather. Eğer dediği için hemen cümlenin başında eğer'i kullanabilirim. Eğer hava güneşli olursa. The weather is sunny tomorrow. Burada is olmak fiilinin weather için alması gereken hali. To be, am, is, are demek. Olmak fiilidir to be. Weather için is gelmeli. If the weather is sunny tomorrow. Tomorrow yarın demek. Sunny güneşli demek. Denize gideceğiz. Denize gidecek olan kim? Biz. We. Ecek acak. Ecek acak anlamını will ile verebiliriz bu cümlede. We will. Gitmek. Go. Nereye? Denize. A, E hali var. To ile bunu belirteceğiz. Deniz. The sea. Deniz demek. The sea. If the weather is sunny tomorrow, we will go to the sea. Diyerek cümlemizi çevirmiş olduk. Daha fazlası için beğenmeyi, kaydetmeyi ve takip etmeyi unutmayın.